Orta Doğu Balkanların en güzel insanları, hepiniz hoş geldiniz. Bendeniz bySAVADO. Gene dayanamadık. Gene dayanamadık. Sezon 13 Amumu Jungle misali devam ediyoruz. Bu sefer Amumu'ya farklı bir build yapacağım. Yeşil alınabilir bu maç.
Buff gelmiş demiyor da dayanamadık diyor.
<laughs>
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Amumu'ya saygıdeğer Rito buff getirmiş. W'su ve E'sine buff gelmiş. Ayrıyetten Q'sunun ileriki levellerde mana bedeli arttırılmış. Tabancana oranla büyümeyi de bufflamış Rito. Lan dedim ki Amumu oynanır. Bakalım ne kadar iyi bufflanmış. Ne kadar güzel olmuş. Bugün onu deneyeceğiz. Valla kanaldaki Amumu, diğer Amumu videosu bayağı izlendi. Sezon 13 Jungle Amumu. Şimdiden keyifli izlemeler. Videoları beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın. Ve tabii ki de olmazsa olmaz. <laughs> Arada mikrofona atlayan
Mertay kardeş, size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
top lane'de K'Sante Mami kardeşim var. Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk.
Mamisi kardeşim yine çekmişsin K'Sante'yi.
Benimki de buff gelmiş lan.
Oo, bufflı bufflı diyorsun ha.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar burada.
Aynen.
Yumi, Yumi yardım et Yumi.
Ede, laflara bak hele.
Vuruyorum. Ha, kritik bir ki.
Şöyle hemen seriden bir mavimizi alalım. Size bugün enteresan bir rotate göstereceğim. Geçen videoda gösterdiğim rotate aynı aslında. Farklı bir rotate deneyeceğiz. Bir tık botu camplemeyi düşünüyorum bu maç. Böyle bir infom var size. Blue'dan sonra tekrar kurtlara gidiyoruz. Amumu da böyle daha iyi oluyor. Aslında önceden daha güzel oluyordu. Niye biliyor musunuz? Gromp can verirken, çarp can verirken kurtlardan önce Gromp'a gittiğiniz zaman can değeri az çıkıyordu. Ama kurtlara
Kapat lan kameranı. Kapat. Allah senin belanı versin.
gidip Gromp'a giderseniz can değeriniz güzel çıkıyordu. Böylece 3 levelde gank atabiliyordunuz mide veya bota. Ben bota atacağım için böyle bir yem tercih ettim. Şuraya yemle diyelim. Şunu bir tık hızlı almak istiyorum. Buna mide de gidilebilir de onun da E'si var. Şöyle o ölecek zaten. Buradan Q'yu açalım. Yemle diyelim şu arkadaşlara. Böyle arkadan bir Caitlyn'i çıkartırsak. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Karşı jungle beni gördüyse ormanıma girer. Buradan dimdirek yukarı çıkacağız o yüzden. Buraya diyelim geliyoruz diye. Hazır yolda giderken bir gank denemesinde bulunalım bir de.
Bir de gank atabilir miyiz? Göstere göstere girelim. Başka şansımız yok. Ah be, ucundan kaçtı ya. Buradan bir tane minyon. Oradan arazi mod hemen. Şöyle serisinden bir kuşlara girelim. Kuşları hızlı alıyoruz zaten artık. Değişen jungle'la beraber. Eskisi kadar uğraştırmıyor. Hem yeni orman itemi yakıyor hem bizim W'muz yakıyor. Çok fazla yakma hasarıyla beraber daha hızlı çıkabiliyoruz. Mami, biraz yemle o kardeşimi. Buradan sana geleceğim çünkü. Kırmızı.
Bro, nereden katılıyorsun?
Aha vay burada, vay burada.
Zıplayacaksın, kafayı kodun mu tutturacaksın aşağıya.
Kanka sen beni kesemen ya. Öyle bir şansın yok yani. Sıçram da var. Burada kayboldu. Mami dikkat et benim ormanda. <clears throat> Bakalım.
Siz beni biliyor muydunuz?
Oo Mami Mami Mami. Kimi gördüm burada, bak bak. Bak sen kardeşime ya. Utanmadan bir de benim ormanıma girmiş ya. Vay'ı keser miyim? Şu an keserim aslında. Dur bakalım, girelim, burada mısın? Yoksun. Ne girmiş? Yenilmez girmiş. Bizi kesme ihtimali yüksek. Böyle Teemo'ya arkadan geliyorum Muhammed. Geldim. Mami geldim. Çok güzel. Gel ittirelim burayı. Base at. Gel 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 gel. Tuttum minyonları, gel. Ayıkla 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 ayıkla. Vur base'i, vur base'i, vur base'i, vur base'i. Öyle bir biz de bir bota bakalım. Ne var ne yok.
Bırakın lan beni ibneler.
Gördüm. Oğlum Jhin şuraya bir bak ya. Bir bak ya Jhin. Bir bak ya kardeşim.
Bak çocuğuna bak, sanki televizyon dinliyor bak.
Birileri geçiyor mu? Birileri gidiyor mu? Bir göz at. Bir göz at yani oraya kardeşim. Bir bak kim var kim yok diye. Kafanıza şimdi atlayacak vay oradan. Göreceksiniz. Şöyle bir mavimizi alalım, oradan bir mide bakar mıyız? Bir de 6 level olmuş. 500. Bakılabilir. Bakılamaz değil de bot biraz önde. Bir deneyelim bakalım bota ya. Hadi oğlum. Yapın bir şeyler.
Aa, hile!
Enayi. Hop buradan çıktık tertemiz. Tertemiz. Tam sıçratacağı yere Q'yu attık.
Nasıl yapıyor amına koyayım ya?
Ben de şuradan farm aldım. Ya senin açacağın ultiye ya. Ulti açtığı yere bakar mısın ya? Burada totem. Oo kardeşim. Yakalamışsın. Güzel oldu bu. Aslında kırmızıyı hamutlayıp sana dönebilirim ya. Veigar sıçra. Okey. Okey. Farkındayım diyelim şöyle. Şuradan şuraya da girdikten sonra Bayı gördüm. <clears throat> Gelsinler bakalım ya. Bakalım zorlayacak mı kule altı? Gel gel. Vay'ı kestik bu arada. Tutar mısın birini?
Ulti var. Ulti
İşte o korku yeter bunlara.
La hareket edemiyorum.
Oy tam kulenin altında stun yedi ya bir de. Ona ben saldıramam şu an. Can değerim az. Ben farmları temizliyorum. Sen onunla uğraşırsan. Ay mantar yedim, inşallah ölmem. Bir kıpırdamayacağım. Oy kardeşimsin ya. Ben kanka benim base atmam lazım. Normalde vadiye girecektim ama can değerim çok az.
Adamı kule altına nasıl attı?
<laughs> Adam ölüsüne bak ya.
Allah dua edeyim yarım saatliğine beni bir eşek yapsın Merzifon eşeği. Senin ananı
Ne yapacağız? Tabii ki de alameti alacağız. Çok güzel. Baya oradan o 300 gold 600 gold shutdown'u verdiniz. Onu da keserse zortladık. Aha Yuumi'ye kaldı. Döneceksin mi artık bana doğru vadi? Adam mı kesiyorsun lan sen orada? Çarpımı atmayacağım ya. Çarpımı atmayacağım çünkü bunun maviye bakacaktım. Mami it it lane'i it.
Adama dalarken adama fight ederken alamete nasıl geliyor?
<laughs> Lane'i it dedim. Lane'i it, lane'i, lane'i. Lane'i it. İt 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 it. Sen itene kadar bu da çıkar. Ben de şu minyonları yakalayayım burada.
Çok güzel. Bu pozisyonu ben bir yerden hatırlıyorum. Aynısını yapmıştık bak. Vur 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 vur.
Şey, Avatar Trundle maçı.
<laughs> Yok yok, yine aynı böyle Amumu K'Sante maçında aynı bu şekil Jhin buradaydı. Alamet açıp kesiyorduk ya Jhin'i. O geldi aklıma. Gel kuleyi aldık ya. İlk kule tertemiz.
Barikat.
Çok güzel. Ben buradan bir base atsam mı ya? Atayım. Gel toplan. Toplan toplan.
Toplanın lan. Li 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 li.
Çocuk ne yapıyor orada ya?
1, 2, 3.
Ben o maviyi verir miyim size lan? Kendinize gelin. Ya ben çıkınca mı giriyorsunuz? Cidden mi? Ben çıkınca mı giriyorsunuz? Şaka mısınız siz? Ben çıkınca giriyorlar. Jhin 2'de 2'n var. Enayi Jhin ya. Allah çarpsın enayi ya. Gel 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 gel.
Vara vara lan. Salak mı la bu?
Oy, bayağı aradan ne güzel çıkardım lan öyle. Ah be, ah be, bu kötü oldu. Buradan devam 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 devam. Burada biri var. Lan lan şeyi kıramadım lan. Duruyor mu kırmızısı? Durmuyor galiba. Durmuyormuş.
Maaşı.
Burada biri var mı? Mavisini alabilirsin bu arada sen ya. Bunu almamız lazım ya. Üçüncü ejderi olacak adamın. Tam iki tane ejder çözdü. Ah be, ah be, götünü sıyırdı. Çık çık. Çık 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 çık.
Bekle bekle, girme abi, girme girme girme.
Gel gel. <laughs> Oy satış.
Nereye gidiyorsun?
Adamlar 4 kişi olmuş lan. Mami arkadan geliyorum. Mami arkadan geliyorum, bana bekle. Bana bekle. Alır mıyız? Çok zor. Çık çık, direkt çık. Gel gel gel, patlangaca gel. Patlangaca gel. Gel. Canları al, canları al, yaşayacaksın. Gel, tankladım seni. Ha tutuştur attı lan bana, manyağa bak. Gel.
Şuradan gelecek. Gelmedi. Tüh lan.
Yok işte ya.
Oo, Jhin güzel toparladı bu arada ha.
İşte yok ettim orayı, oradan kastı orada.
Sen de 6-0'sın. Gene bir jungle farkı diyebilir miyiz gene bir?
Bir yok ettim, oradan kastı bu pezevenk.
Güzel güzel kassın ya. Kazanalım da gerisi önemli değil. Kasan kassın, hiç problem değil.
Keşke çıkarsak.
Oo gel gel.
Bu arada K'Sante'ye bak, çok güzel olmuş.
<laughs> Bak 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 bak. Vaya bak vaya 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 bak vaya. Vaya bak. Bak bak. Ben de şey olduğunu bilmiyor. Jakşı olduğunu bilmiyor. Ben de Jakşı olduğunu bilmiyor.
Kanka bu arada K'Sante'ye gelen bak güzel olmuş.
Çıkıyor muyuz? Çıkalım.
Seninki nasıl?
Benimki valla daha bir tık belli değil kanka. Yakıcı itemleri alamadım ya ama şeyi güzel. Hasarı güzel. Ama bir tık yanıcı itemlerle belli olur biliyor musun?
Benimki çok güzel olmuş ya.
Şu an tank oynuyorum ya.
Benimki çok güzel ya. Ulti attıktan sonra E2 daha falan.
Bak şimdi bir şey deneyeceğim. Onu tutsana, onu tutsana. Tut onu, tut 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 tut. Oy çok temiz. Çık çık, bana lazım.
Tamam.
Ya Jhin.
Irzı cibiliyeti mahluğu seni.
Allah'ım Allah'ım. Sallan ormanımı hayvan herif.
Sen benimkini alırken bir şey.
Orada aynen sotede bekle. Caitlyn aşağıda tek başına. Mesela midi winlersek baronu alırız. Midi winlersek baronu aldık. Ulti ulti, ona bir ulti atın ya. Be oğlum be, yapma be. Kıstır kıstır kıstır, devam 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 devam. Gel. Gel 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 gel. Oo, gaza geldiler lan. Gireyim mi?
Taktik uygulayacağım bak gel vur lan vur.
Gel gel gel, tanklıyorum tanklıyorum tanklıyorum. Oy oy, mein God. Takımı görüyor musun? Gel gel gel. Baron var, baron baron. Hemen buradan serisinden bir baron. Bunu çarpı atmayacağım çünkü benim kırmızıma sulanacak. O Jhin. Vay gelirse gerçi atarım da. Vay gelmezse atmayacağım. Geliyor arkadan. Arasın dursun. Vurun base'i. Orada kim yakalandı ya? Çık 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 çık.
Beni anladın, beni anladın.
Çık çık çık, orayı satarsınız.
Anasını
Sen kim, beni yakalamak kim ya bro? Gel yakala beni gel. Gel beni yakala gel. Gel yakala gel. Gel. Gel kapışalım hatta ya. Gel. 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 Oo, ulti gelirse olmaz ama. Buralarım sonra. Caitlyn'e oynasana. Gel gel, Jackson var, gel Jackson var. Tamam gel buna dönelim. Bu enayiyi aldık, enayiyi aldık gel. <laughs> Oho, sıçra attı. Ay yakalayamadım lan. Nereye kaçtı o? Aşağı kaçıyor. Gel. Gel bakalım nasıl yakalayacaksınız bizi. Kıstır onu, kıstır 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 kıstır. Ah be, bana doğru kaçsana be. Neyse bunu maviye alalım biz de ya. Çok güzel. Jackson'un etkisini gördün mü orada Muhammed? Çatır çatır fight attık. Neyse bir enayi mavisi.
Bende de var. Bende de var. Ha, hayırdır?
Oo, Jak'Sho şekli ya. Ya meta tank metası ya. Vallahi meta tank metası. Gördüğünüz gibi bu build'le Amumu cidden ölümsüz oluyor ya.
Beyin oynamaya bilen gelsin göstereceğim sana tanımazsın.
Evet ya, bu kadar tankı bufflarsa Riot mecbur şey de yapacak yani, bir tank eritecek bir hero'yu da bufflaması lazım. Yani bana gelmeniz lazım. Bak çarpım yok yani, bunu çarpsız alacağız. Bunu kaptırırsak 3. ejderleri oluyor. Çarpıma 5 saniye ama büyük ihtimal alırız ya. Ver. E ile çözdük bunu. Aha bir de girişe mantar atmış. Cehennem maskesini bir alalım şöyle, hem büyü direncimiz olsun. Üstüne bir de dostlara hem çatışıyoruz. Üstüne hasar vermek için bir de bir şöyle uğursuz korumayı çıkalım. Jhin aşağıda fitlemiş. Lan Yuumi, ah lan Yuumi. Mami geliyorum oraya doğru. Gel gel direkt bunları oyna gel. Direkt oyna, base attırma, geliyorum çünkü. Nereye gidecek çok merak ediyorum.
Bırakın lan beni ibneler.
Nereye gidecek ya? Allah aşkına nereye gideceksin?
Az sal onu bırak, vurma vurma.
<laughs> Kaçabileceğini zannediyor ya. Kaçabileceğini zannediyor ya, patlarsın ya. Ha buradaydı lan biri. Biri buradaydı ha. Buradan kaçtı.
Kesin.
Olabilir. Oo gel gel, iki kişi. Üç kişi. Dövüşelim mi? Oo çıktım ben. Ben çıktım şu an. Canım çok az. Beni kovalıyor bu.
Kestin mi? Buradan can topladım, geliyorum. Ay kestiler mi lan seni?
Ya şu Veigar arası.
Tüh, bu olmadı işte. Gel gel, Caitlyn var lan. Caitlyn var. Güzel, 4'te 4 attırdık yine. 5'te 5'i nereye gitti bu çocuğun? <laughs> Nereye kaçtı? Kovalıyor. Alacak mı? Helal lan. Helal olsun. Ha, jungle fark hocam. Jungle fark. Böyle yazayım da biraz çıldırsınlar ya. <laughs> Soraka kudurdu. Soraka kudurdu. Oo, orada bir fight mı var?
Şama nerede? Bizim Şama nerede? Yanıma gel Şama.
Gel. Benle çarpışıyorlar ya. <laughs> Tipe bak. Oğlum seni var ya, farmının içinde mahvederim ya. Neyse, NT diyorum. NT diyorum. Kulelerinin altında kesiyorum ya adamları. Gel gel. Neyse, taptan bir 550 gold alalım. Şurayı da ittirelim. Şurayı da toparlayalım. Jackson'un gücü beyler ya bak. Samimi söylüyorum, Jackson'un gücü. Vay, vay Ejder'de olabilir ha.
Sen kahin misin?
Bak Ejder'de, ben biliyorum. Bak ben buradan bir Ejder'e girdim. Tamam. Çok güzel. Ejder'i de temizinden aldık. Bu Ejder'den sonra bir base attım ben. Üstümde 4000 lira var neredeyse. Uğursuz korumayla çok güzel hasar atarız. W'yu de fullledim. Şimdi çok güzel hasar atacağım uğursuz korumayla. Geliyorum, beni bekleyin. Geldim. Gel yakaladım. Oy. Ay lan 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 lan, nasıl yakalayamadım ben onu? Gel. <laughs> Beni kovalıyorlar ya. Neyse şuradan bir iğne alalım. <laughs> Buradan büyüyü kaçırmayalım. Aynen, çok güzel. Seni mi kovalıyor?
Fightlarız aslında da. Gel çıkalım biraz geri gel, satmayalım gel. Boşuna ölmeye gerek yok bir tık.
Gargoyle'ım var. Ölmem.
Gövde gösterisi yapalım diyorsun ha. <laughs> Gel bizimkilere doğru çıkalım. Diğerleri de doğdu. <laughs> GG. FF attılar. GG. Aldık ya FF'i. Tertemiz. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın. Esen kalın.